Burası.
Yemek aldım.
Ay burası hiçbir şey. Bomboş.
Bu eğlence mekanı. Kimse de yok ya.
Hayır ya, gel gel. Ya gelin gelin. Abi burası çatı.
Allah için ya.
Haydi gelin bakalım.
Havuz bura mı şimdi? O ne havuz? Ne korkuyorsun? Üst katı nerede oğlum ya? Ben başka. Yoksa bir dakika ben buna baksana.
Ya salak. Bizi kameralardan görüyorlar. Ya abi başımızı derde sokacaksın. Baksana hepsi kameralı. Dayak yiyen çocuklar olacağız.
Ya yanlışlıkla gelmiş böyle böyle.
Abi en üst kata çıkmak gibi bir şey. Ne burası? Aha.
Hayır lan burayı da.
Evet arkadaşlar, salonumuzu bulduk. Şimdi oturuyoruz. Gelip bir şeyler anlatacaklar. Beklemedeyiz. Ha canım. Eniştesi. Niye haberi yokmuş gibi davranıyor. Gel. Siz, siz, siz niye istediğinize gitsenize.
Niye? Ya ki neyi nerede bilmiyoruz ki, bir anda söylediler geçtiler.
Aa, geç geç gel. Başak.
Kayacağım.
Gel gel. Gel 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 gel. Birleştir, dörtlü oturacağız.
Ben çantalar hep sola aldım.
Oğlum ben demire oturdum, Allah belanı.
Sen ne kadar zeki bir adamsın öyle.
Sen sen benim
Kanka ne oldu biliyor musun? Yeditepe bana defter vermedi.
kanka vermediler.
Bize de vermediler.
İki kez gittik, vermediler.
İnip söyleyeceğim var.
Adam iki kere baktı suratımıza.
Ben utanmazım, gidip söyleyeceğim. Aşağı ineyim diyeceğim ki bana defter vermedi.
Başağın pozlar.
Bittiler. Bittiler.
Yer kapalı. Ya ne yer kapalı zaten iki dakikalık yol. Parkta otursun.
Ya Allah kahretsin.
Ya çekmem gerek. YouTube'a koyacağım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Novax'ın terasındayız.
Hepinize, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Ben merak ettim bu havuz açıkken mesela bu kadar küçük bir havuzda.
Yüzüyorlar.
Ne küçük kulaç atsam paradayım.
Bugün sizlerle birlikte Noak Otel'deyiz.
Ne yapacaksın? Olimpik havuz mu istiyorsun?
Ben mimariyi beğenmedim açıkçası.
Anlaşılmıyor yani.
Zaten yemek yemek.
<laughs> Kayboluyoruz.
Burada şeyler var. Yemek yiyebiliyorsun.
Yaz olsa belki atlarım.